Akrep dolunayında bir bırakma anıyla yaratım anı birlikte. Bu güzel atmosfere sizleri de davet ediyorum. Şu yeşilliğin içinde öyle güzel ki. Başladım. Önce bir meditasyonla masamı hazırladım, tütsüledim. Sonra bir bir bırakmak istediklerimi yazdım. Ve bir akit imzaladım. Sonrasında onu içselleştirip, bırakmak istediklerimle bütünleşip, gölgeleriyle kendisini kabul edip yakmaya bıraktım. Yakma bir tamamlanmanın ve bitişin işaretidir. Ve sonra kağıdımın arkasına küllerimden doğmayı niyet ediyorum. Yeni bir niyetle mandalamı çizmeye başladım. Devam ettim. Kalbimin beni götürdüğü yere gittim. Maksat zaten yolu görmeden yürüyebilmek. Kaygılara rağmen, korkulara rağmen ilerlemek. Oysa ki bu çok zor. Hep bir şablon görmek istiyoruz. Hep bir şekli görüp de çizmek istiyoruz. Ama bıraktığımız zaman kalbimiz, ruhumuz bize zaten kendi şekillerini akıtıyor. Bunu kabul edebilmek en büyük teslimiyet sanırım. Ama bu en zoru. Belki bu pratik bu anlamda iyi gelir. Kalbimden geleni yaşama geçirmeme izin vermemi destekleyebilir. Siz de bugünü böyle bir ritüelle tamamlayabilirsiniz.